Evet arkadaşlar, şimdi gezimizdeyiz. Tekne turundayız. Tekneyi gezdirelim. Şu an öğle olduğu için yemek yedik. Yemeklerimizi buradan seçebiliyoruz zaten, açık büfe tarzı. Tavuk var, makarnamız var, baconlar tarzı şeylerimiz var, peynir, salata, her şey var arkadaşlar. İki çeşit. Bugün tavukla balık vardı. Bilmiyorum, belki et de olabilir. İki çeşit et türü oluyor genelde. İkisini de alabiliyorsunuz. Sıkıntı olmuyor. Yeni sözü bir tekneyi gezelim. Ön tarafa gelelim.
So, ladies and gentlemen, I hope you are enjoying the meal. Did you enjoy the meal? Chef, okay, Warzito, he is prepare everything on the way up, okay, it's not easy.
Ön taraf böyle teknenin arkadaşlar.
It's everything fresh on our boat. For those of the second helpings, we have more food inside, okay?
Bakabilirsiniz zaten. Herkes şu an yemek yiyor. Biraz yüzdüğümüz için aç millet.
No problem.
Biz de açız tabii ki de. Biz yedik yemeğimizi.
You are on holiday, okay?
Şu an rahatladım ben.
No diet for one.
Koylar böyle. Zaten Türkiye'deki turlar gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar bu da. Sizi koylara götürüyor. Yüzebiliyorsunuz, yemeğinizi yiyorsunuz, biranızı içiyorsunuz. Hepsi içinde fiyatın bu arada. İstediğiniz kadar alkol, su, içecek alabiliyorsunuz. Soft drink olduğu sürece kokteyllere para ödüyorsunuz. Onu unutmayın. Ya aynı Türkiye'deki gibi diyebilirim. Normal. Deniz çok güzeldi bu arada. Hava da çok güzeldi arkadaşlar bugün. Sadece biraz dalgalı ama yazın gelirseniz çok daha güzel manzaralarla karşılaşacağınızı söyleyebilirim. Ücretten bahsedelim arkadaşlar. 30 Euro'dan 70 Euro'ya kadar değişiyor ücretler. 30 Euro'nun içinde galiba sadece yüzme var. Yemek falan yok galiba diye biliyorum. Yanlış biliyorsam da kusura bakmayın, özür dilerim. Ben sadece şu an her şey dahil aldık biz. İçinde yaklaşık 70 Euro'ydu galiba kişi başı ücret. Ama içinde her şey var. Sınırsız içecek, sınırsız bira. Yani geliyorsanız hakkını verin. Ben büyük ihtimal sarhoş olacağım akşama doğru. Şu an iyi. Şu an durumum çok iyi. Fakat akşama doğru saat 10'da başlıyor turlarımız. Sabah 10'da. Zaten gösterirler. Ticket aldığınız yerden buluyorsunuz zaten. Onlar sizi bindiriyor. Bu şekilde bileklik takıyorlar bir tane. Akşam 5'e kadar gezdiriyorlar sizi koy koy. Zaten çok fazla koyu yok galiba. Bir tane Blue Lagoon diyen çok ünlü bir koyları varmış. Onu gezeceğiz birazdan. Yemekten sonra oraya gidiyoruz. Orası çok methettiler. İnşallah umduğumuz gibi olur. Çünkü Türkiye'deki koylarımızı da çok seviyorum ayrıca. O yüzden inşallah umduğum gibi olur. Onlar kadar güzeldir. Onlar kadar güzelse çok eğleneceğimi düşünüyorum. Şu anda mutluyum arkadaşlar. Mis gibi geziyoruz, eğleniyoruz. Malta'nın tadını çıkartıyoruz. Kesinlikle denemeniz lazım. Onu da söyleyeyim. Yani çok güzel arkadaşlar. Bildiğin hem öğreniyorum hem tatil yapıyorum. Hepsi içinde. O yüzden çok güzel geçiyor şu an arkadaşlar. Tekne turda yani çok ekstrası yok. Aynı Türkiye'deki gibi. Koy koy gezdiriyor sizi. Eğer tekne turu seviyorsanız kesinlikle denemeniz lazım. Evet arkadaşlar. Şimdi sinemaya dönüyoruz. Tekne gezimizden sonra. Gerçekten çok keyifli bir tekne turuydu. Totalde 2 tane koy gezdik. Hatta 3 diyebiliriz ama sadece ikisinde yüzdük. İlk koyumuzda yarım saat falan duruyoruz. Yarım saat yüzme molası veriyoruz. Bir de 20 dakika yemek aramız var. Ondan sonra asıl olay olan Blue Lagoon'a gidiyoruz arkadaşlar. Blue Lagoon'u zaten görmüşsünüzdür. Çok güzel bir denizi var. Turkuaz, aynı Maldivler gibi. Çok hoşuma gitti bu arada. Kesinlikle denemeniz, görmeniz gereken bir yer diye tavsiye edebilirim. Orada ekstrem sporları falan var arkadaşlar. Kesinlikle deneyin. Çok eğlenceli. İnanılmaz zevk aldık biz. Biz Crazy Sofa diye bir şeye binmiştik. Zaten büyük ihtimal bilirsiniz siz de. Bodrum'da yapıyorlar ekstrem sporlarında. Çok zevkliydi arkadaşlar. Kesinlikle çok eğlenceli bir gündü. Zaten yemeğimizi falan hepsini tekne turu karşıladığı için hiç aç bile değilim. Çok iyi durumum. Tekne turu yani. Tekne turu her zaman güzeldir arkadaşlar. Tekne turu kesinlikle güzeldir. Şu an ikram olarak meyve geliyor bakın.
İkramlar bitmiyor arkadaşlar. Gayet güzel, keyifli. Bugün yediğimiz şeyler tavuk vardı arkadaşlar. Tavuk ve balık vardı et olarak. Ben tavuğu tercih ettiğim için tavuk aldım. Balık, patates, salata, makarna, pilav, her şey var. Bulgur pilavı vardı arkadaşlar. İnanılmaz şekilde bulgur pilavı gibi. Kuş üzümlü bir pilavları vardı. Çok garip bir şey şekilde. Güzeldi. Akdeniz kültürü arkadaşlar. Akdeniz şey olduğu için Türklere de benziyor şahsen. Yiyebilirsiniz. Sıkıntı çekeceğinizi hiç düşünmüyorum yemek konusunda. O yüzden sıkıntı yok arkadaşlar. Gayet güzeldi. Ben gayet eğlendim. Mutluyum da şu an. Şu anda Slima'ya dönüyoruz arkadaşlar. Adanın en kuzeyine gittik arkadaşlar. Bir tane daha ada vardı, Gozo diye. Gozo ve Domino adasına gittik arkadaşlar. Blue Lagoon Domino adasında. Gerçekten çok güzel bir koy. Sahili mahili her şeyi var arkadaşlar. Zaten bir ton insan vardı biz gittiğimizde. Çok kalabalıktı. Gayet eğlenceli bir ortam var arkadaşlar. Herkes kendi şeyinde eğleniyor, takılıyorlar. Mükemmel bir ortam vardı. Benim çok hoşuma gitti. O yüzden güzeldi. Şimdi tekrardan dönüyoruz Slima'ya. Oradan da kampüse geçeceğiz büyük ihtimal arkadaşlar. Sonra gece devam tekrardan. <laughs> Biraz dinlenmek şart ama arkadaşlar. Dinlenmeniz lazım yoksa çok yorulursunuz. Uçsuz bucaksız deniz. Akdeniz arkadaşlar.